Birlikte pileli fermuarlı pantolon dikiyoruz. İlk olarak kalıbımda iki tane patlet parçası birlikte kesilmişti. Sol taraftaki patlet parçamı bir santim dikiş payıyla kesiyorum. Kestikten sonra tele ötülüyorum. Her iki tarafa, fermuarın gelecek kısmına da gösterdiğim yere de tele ötülüyorum. Ütüledikten sonra ağları üst üste denk getiriyorum ve iğneliyorum. İğneledikten sonra bir santimden dikiyorum. Tam patleti bir santim geçecek şekilde işaretime uygun iyice sabitleyerek dikiyorum. Diktikten sonra fermuarımı dikmeye geldim. Sağ kısmı kaldırıyorum. Fermuarı sol tarafa gösterdiğim şekilde yerleştiriyorum. Üzerinden incecik dikiş geçiyorum. İncecik dikişimi diktikten sonra da böyle görünüyor. Pantolonumu iyice düzeltiyorum, iğneliyorum ve karşı tarafa fermuarımı dikiyorum. Diktikten sonra da böyle görünecek. Daha sonra düz yüzüne tekrar çeviriyorum. Çizdiğim işarete uygun şekilde pantolonumun üzerinden bir dikiş geçiyorum. Dikişimi de geçtim. Neredeyse fermuarımızı bitirmek üzereyiz. Şimdi fermuarımızın altındaki parçamızı dikmeye geldi. Dikiş payına parçamı yerleştirip incecik dikiyorum. Oynayıp kalkmaması için de köşeden tutturuyorum. Şimdi pileleri yapmaya geldim. Gösterdiğim yönde pilelerimi katladım, iğneledim ve üzerinden incecik dikiş geçtim. Ve üzerine bir de çima geçtim ki pilelerim oynamasın. Ceplerimi dikiyorum. İyice kenarlarını sağlamlaştırıp kalça robasını dikmeye geçiyorum. Kalça robamı da yerleştirdim. İşaretlerime uygun kenarlarından tutturuyorum. Daha sonra biritlerimi de iğneledim. Üzerine bel bandımı yerleştireceğim. Bel bandımın telalı olan kısmını bedenime yerleştiriyorum. Fermuarımdan yaklaşık bir santim fazla olacak şekilde. Yan dikişleri de bir üst üste denk getiriyorum. Bel bandımın ve pantolonumun yan dikişlerini gösterdiğim şekilde üst üste getirip iğneliyorum. Ve yine fermuar kısmında bir santim kalacak şekilde yerleştirip tüm çevresini dikiyorum. Fazla payları kesmeyi unutmuşum. Fazla payları kesip dikiş paylarını gösterdiğim yönde yatırıyorum ve tam bitiminden gösterdiğim yerden dikiyorum. Diktikten sonra fazla paylarımı kesip düz yüzüne çeviriyorum. Makasla köşelerini iyice düzeltiyorum ve üzerinden çima dikişi geçiyorum. Bitmiş hali böyle oldu. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.